Niye baban mesela yardım etmiyor sana? Sen niye gidip babanların evinde kalmıyorsun? Niye kalayım abla kocamın evi varken yanında? Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok. Altı çocuk var. Adam da sırf karım güzel değil diye bakımsız diye çekip gitmiş ama kocasını bulduk. Gülşen'in kocası geldi. ne? Evet. Ne yüzle geldi? Benim kız, yanıma ne yüzle geldi? Durdun, kız Sen durdun. beni bıktırdın. Ne yüzle geldi? Ya, ya? gelin Ne yüzle geldi? Oh.

Göster bakayım sana vuran hayvanı. Niye? Hocanı tekrar pek mi istiyorsun? Bırakın! Bırakın tutmayın beni! Tutmayın küçük enişte! Salı gitsin! Sana bana ona buna bir şey olabilir Sebebini biliyorum beni da Bana sana ona buna bir şey olabilir Sebebini biliyorum beni da Size top aldım. Abinle oynayın oğlum. Ne yapıyorsunuz? Topla oynuyoruz. Bak bak. A A B B Başlıyor mu bu su lan? Şu bardağı uzat da su içeyim Yubo. Yubo. Gel gel. bir dakika. Oğlum ne yapıyor? uzamıyor. Uzun yok mu bunun? Böyle Böyle uzar böyle. Niye atma ya düşman mıyım ben Allah Allah. Burada uzatıyorum dala geçiyorsun ya. sizde ya Allah Allah. Bak sonra. Sana bana ona buna bir şey olabilir sebebini biliyorum biliyorum beni yorabilir. Bana sana ona buna, buna bir şey olabilir Sebebini sebebini. Var. <laughs> ha. Korkma korkma tamam korkma korkma. Var Mustafa baksana kardeşim. Almadılar ha. Ne? Ne? い、yep.